Trees digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the
Eşiniz vefat etse onun üzerine evlenir misiniz?
Ömür boyu evlenmem. Çünkü on dokuz sene onun aşkını bekledim.
Trees digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the
Sevgiliniz olsaydı telefonda ne diye kayıtlı?
Telefonda mı? Hmm, düşünüyorum bir dakika. Telefona sevgilim.
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda ya da babanız?
Anneniz kime?
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda?
Beni mi? Oğlum diye.
Hayır, sizin telefonunuzda ne diye kayıtlı?
Bizim telefonda. He. Sevgilim mi?
Anneniz sizin telefonda ne diye kayıtlı?
He tamam. Dur, tamam anladım. Sevgilim mi?
Er, ergenlikte yaptığın en saçma şey. Bir çocuğa göğüslerimin fotoğrafını atmak oldu. En saçma şey buydu yani. <laughs> Daha saçma.
Sonra herkese etiket oldu biliyorsun.
Evet, <laughs> herkese etiket oldu.
Sen ne yaptın?
Ee, ben sevdim. Teşekkür ederim.
Sor, başka bir şeyden sorun bana. Ay bir meali, meali sorun. Sureleri sorun bana. Okumayı söyleyin bana.
Abi bize Sübhaneke okur musun?
Sübhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun selamun alel murselin elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha derler o. O değil miydi?
Abi estetik ameliyatı olsan kime benzemek istemezdin?
Bilmiyorum ben de.
En son kimin poposuna gözünüz takıldı?
Vallahi ben bilmiyorum.
Bak bilemedim, hadi eyvallah. Osmanlı'dan padişahlardan kimi söyleyebilirsin bana?
Vallahi boşver sen abi. Kimse...
Aman yavrum, komşuluk, komşuluk mu kaldı ki komşunun?
Başıma bela bu Beşiktaş yüzünden geldi. iki bin on sekizde attığım tweetten dolayı iki bin yirmide benim kapıma polis dayanıyor. Neyse, Bursaspor'a küfretmişim. Şak on beş milyar cezayı devlet kitledi bana. Ankara Gücü'ne küfrettim sekiz milyar. Şak devlet kitledi bana. Ödersem şerefsizim dedim. İki sene sonra maaşımı haciz koydular, sike sike ödedim. Çok özür dilerim.
Trees digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Yok.
Neden?
Ben evliyim abi.
Yok. El, bekar olsaydınız.
Bekar olsaydım. Bayan mı da o? Bayan mı ki o?
Abi.
Nerelisin?
Suriyeliyim. Halep, evet.
Memnun musun Türkiye'den?
Evet.
Neden?
Ee, çünkü uh, people, uh, you can speak English. People Turkey uh, good. <laughs> İnşallah. Uh, ben istiyorum uh, yani yaş Türkiye inşallah.
With you like with English and I, I can, yeah, I can ask. Of course. Hi, hello. How are you?
Ben Arapça bilmiyorum.
Trees digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Şeyler sarmış. <laughs> Bu da ilk kez oluyor hayatımda.
Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim. <laughs>
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın? <laughs> Telefonu soracak, çıkartacağım telefonu. Al telefonu.
Trees digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Ayrılığın acısını bana sor. Al cebine koy. Ee, vallahi yiyen bilir. Bilmem.
Bye bye love. Bye bye happiness.
Y K S mi çalışıyorsun, K P S S mi?
Yaşamaya çalışıyorum abi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nereye gidiyorsunuz abi?
İşe gidiyorum.
Arabanız var abi.
Benzin pahalı. Vergi yok, muayene yok, sigorta yok. Hiçbir şey yok. Şu an yirmi üç.
İşe atla mı gidiyorsun abi?
İşe attan gidip geleceğiz artık. Sağ olasın.
Abi.
Eyvallah.
Horses in the back, horse stock is attached. Hat is matted black.
En kötü öpüşme anınız.
Dün bununla.
Kuzenimle. Evet. Çok kötüydü. Hayır, şey... Bayağı istedi ama olmaz yani, kuzenim.
Parkta öpüşmüştüm, çok kötüydü. Çok kötü öpüşüyordu. İğrençti, çok kötüydü. Yani as, abi, diş, dişime sürekli vuruyordu.
Teşekkür ederim.
Sizin olduğu halde başkalarının kullandığı bir şey söyler misiniz?
Arabam. Arabam yok bu arada. Dur onu taşak geçtim. <laughs>
Peki araban olsun ister miydin?
Abi isterdim de bu ülkede zor. Allah çarpsın ya. Ya ben geçen hesapladım. Biz mi erken ölüyoruz amına? Maaşlar mı düşük? Tekerini alamıyorum bak, yemin ediyorum var ya. Amcamın tekeri patladı, onun tekerini alamadık ya. Ara kaldı, araba alalım ama. <laughs>
Üniversite sınavına giriyor musunuz bu sene?
Girmiyorum. Ee, girebilirim de. Okul beş günlük bir cezaevi. Vallahi gidiyorum, kitabı açıyorum. Şöyle bir bakıyorum, okuyorum, geri kapatıp iki kelime ha. İki kelime okudum ya, kapatıp hocaya bakıyorum, hoca bana bakıyor, ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Tekrar yatıyorum. Çarşamba günü kavga, perşembe günü tekrar geliyorum ustam. Adam gibi ama delikanlılar sözde. Bir bakıyorum onlar bana bakıyor yine. Başka da bir şey yok yani. Ne okul beni sevdi. İlk okuldaki hocam da dedi bundan dedi adam olmaz. Ustam bir elleyebilir miyim? Şöyle yaptı bakın ilkokul hocam. Çık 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 dedi. Daha ikinci sınıfım. Şuradan çık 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 dedi. Aynen şu hareketi kullandı. Ben de çıktım gittim.
Eşiniz için bir böbreğinizi feda eder miydiniz?
Eşime günahımı bile vermem.
Vermezdim. Önce kendi canım.
Vallahi kimse için vermem.
Günahımı bile vermezdim. Erkekler iğrenç bir varlık.
Tabii ki de etmem. Etmem.
Karaciğerimi bile feda ederim.
İki böbreğimi bağışlarım.
Her şeyimi de feda ederim. Bir böbrek ne ki?
Ederim. Çünkü onu çok seviyorum. Tabii ki ederim.
Canımı gene veririm. Ederim. İnsanlık görevi bu.
Eski sevgiliye ne denir?
Abi sen çok kötü bir yerden girdin ya. Ben sevgilimi trafik kazasında kaybedeli on ay oluyor daha. Evet. Çok ciddi. Çok kötü yerden girdin abi gerçekten. Hani ya abi sorun değil, evet yani inancımız var, hep inanıyoruz ama yani bu yaz düğünüm vardı abi benim. Ee, onu okula bırakırken trafik kazası geçirdik biz on altı Kasım'da. Bir hafta yoğun bakımda kaldı. yirmi üç Kasım benim doğum günüm. yirmi üç Kasım'da da kaybettim abi.
Buradan hep birbirlerini yiyen bu sevgililer var ya, küçük küçük sebeplerden kavga eden sevgililer. Onlara ne söylemek istersiniz?
Ya abi bu baba anne gibi biliyor musun? Yani hani babanı sevmezsin, ölünce de kıymete biner. Aynı şekilde anne. Abi biz çok mutluyduk. Hani hiçbir sıkıntımız, hiçbir sorunumuz yoktu. Parmakla gösteriliyorduk ve herkes imreniyordu bizi. Şunu söylemek isterim. Her şey kaybedince değere biniyor abi. Buradan büyüğüme küçüğüme herkese söylemek istiyorum. Kaybetmeden değerini bilin. Kaybedince elinizden hiçbir şey gelmiyor.
Alo Kuzgun. Nasılsın?
İyi sen?
Ben pek iyi değilim. Seni çok özledim.
Öyle ağlarım ki kendime. Sen benden gittin ki.
Yaptığın en ilginç yer neresi?
Mesela tanımadığım biriyle motorda gezmek oldu. İrem, evet, sen de bunu biliyorsun. Hiç tanımıyordum yani. Bir durdurduk motoru, bindim arkasına gittim. Hiç telefon, hiçbir şey yok mesela. Yani o şekilde oldu yani.
Korkmadın mı?
Yok, hiç korkmadım.
Nereye gittin sonra?
Bayağı bir gezdik, bir saat falan. Bir saat falan gezdik yani. Öyle Adana'da. Sonra e, kuzenlerim falan beni aramışlar. Polisler falan filan. Bayağı bir olaylar olmuş. Ağlamışlar falan. Ama yani sonunda mutlu sonla bitti.
Tamam.
Evet.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.